Endülüs diye bir mesele var.
Evet. Evet.
Endülüs diye bir faciamız var. Bizim oradaki İslam medeniyetinin çöküşü var. Efendim işte 700'lü yıllarda Emeviler zamanında Endülüs'e Tarık bin Ziyad çıkıyor biliyorsunuz.
Evet.
Oraları fethediyorlar. Fethettikten sonra orada bir medeniyet teşekkül ettiriyorlar.
Muhteşem bir İslam medeniyeti.
Muhteşem bir medeniyet.
Evet.
Efendime söyleyeyim ve hatta Avrupa'nın papazları, kardinalları orada Endülüs'te kurulmuş olan medreselere tahsil yapmaya, tahsil görmeye gelirlerdi. Yani ilmin beşiğiydi Endülüs.
Endülüs.
Fakat efendim 1492 yıllarına kadar devam etti. Gırnata Devleti'nin İspanyollar tarafından alınması 1492'dir. Demek ki 700'lü yıllardan 1492'ye kadar düşünürseniz oradaki İslam hakimiyeti, İslam medeniyeti 700 küsur sene devam etmiş. Muazzam bir rakam. Fakat bunlar dinlerinden ayrılınca, sapık bozuk yollara da sarpınca Allahu Teala başlarına musallat etti. Efendim İspanyolları, İspanyollar birleştiler ve neticede Gırnata şehrinde aldılar. Ama çok zulüm ettiler oradaki Müslümanlara.
Evet, oradaki Müslümanlara.
Evet, mesela sünnet olmayı yasakladılar. Domuz eti yemeye mecbur ettiler.
Namaz kılmak yasaklandı.
Camilerde namaz kılmayı yasak ettiler. O zaman Müslümanlar da Sultan II. Bayezid'den yardım istedi.
Yardım istediler.
En büyük amirali Kemal Reis'ti. Kemal Reis'i gemilerle gönderdi Endülüs'e. Onları aldı, Afrika yakasına geçirdi. Ve hatta bu İspanyollar, Hristiyanlar Yahudilere de çok zulüm ettiler, Musevilere. O zaman onlar da imdat istediler Sultan II. Bayezid'den. Onlardan belli bir kısmını Sultan Bayezid efendim Osmanlı topraklarına getirdi.
Yahudilere bile hizmet edildi.
Evet, onlara bile merhamet etti yani.
Merhamet etti, evet.
Efendim insanlığa merhamet etti.
Tabii. Zulüm altında kim olursa ona yardım edilir.
Evet. Evet, yardım etti, hizmet etti.